Evet arkadaşlar, bugün Isaac oynuyoruz. Son bir haftadır yaptım, başka bir şey yok zaten. Isaac oynuyorsak tabii ki bunu Isaac'le oynayacağız. Hadi başlayalım. Önceki videoma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Gözlerim yaşardı gerçekten de. Videoyu ben hariç sadece bir kişi izlemiş sanırım. altı izleyici diyor ama ben beş kere falan <laughs> video kaç izlenmiş diye bakmak için tıkladım yani, o yüzden. Muhtemelen sadece ben hariç bir kişi izlemiş. O da videomu beğenmiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Bir yorum da atmış kendisi. Süreklilik. Süreklilik. Harika. Mükemmel. Bir insan daha ne ister ki? Evet, o arkadaş da yorum atmış. Ee, sanki babanın mekanı da biz gelmişiz gibi böyle çok gergin konuşuyorsun demiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerginsem de tek sebebi babanın sıcak olmasıdır. Bunu istiyorum. Ama on beş altın çok zor. Bayağı zor yani. Ee, arkadaşlar nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Benim biraz sıkıcı geçiyor. Ee, Sakarya gerçekten çok sıcak. Evet, Sakarya'dayım ne yazık ki. Oğlum yoksa bir on beş goldu bulacağız mı? Hadi. Oğlum ona koyduk onu, bulduk. Hadi itemimizi alalım. Boom, there is options. More options. Bak, seçenekler var. İtemin adı arkadaşlar, seçenekler var. Ya hadi ya. Oğlum bu altın R N G'si ne böyle bu? Altının amına koydu. <laughs> Oh, what the fuck? Bu ne yapıyor lan? Aa, harika. Bakalım. dokuz altın oldu. Evet, seed'imiz C L A dört C yedi F sıfır. Böyle güzel bir başlangıç için kullanabilirsiniz. Umarım ben de kullanabilirim böyle, boss'u ölmem falan. Allah sokağa çıkamayız, rezil oluruz. Çentikli kayadan iki soul art. Bu boss'u ölme ihtimalimizi sıfıra indirdi neredeyse. Şuradan bir gizli odaya girelim. Giremeyelim. <clears throat> O zaman o zaman şuradan bir gizli odaya girelim. Hadi bir gizli oda. Teşekkür ederim oyun. Harika, bir sürü bombamız oldu. Vur. Vur vur vur. Kader bir daha. Öldürmeyen her darbe güç verir bana. Devam devam. Kolay bas. Çok kolay bas hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hasarımız çok az ya. Ben buna bombayla vuracağım bu arada. Kim ne derse desin. Hadi.
Sen beni kovala. Köşeye gel. Helal oğlum. Çok zekisin. Çok zekisin oğlum. Harika bir adamsın. Senin gibi adamlar kaldı mı? İki ruh kalbi çıkartır. Artı gözyaşı. Bir H P. Hmm. Abi. Bu ya. Tears iyidir. Tears up. Ve bir sürü canımız oldu. Bu da demek oluyor ki sacrifice yapabiliriz. Süper gizli oda aramayacağım ya. Kim uğraşacak abi onda? İşimiz gücümüz var. İşimiz gücümüz Isaac. Yani bir kalp verdik ve bir kalp aldık. Yani kötü değil. İyi de değil. Nötr. Buradan hasar almayacağım. Oo, cap'e bak. Biggest cap in the year. On the year. Eh, mecbur. Bedava item alacağız tabii, ne yapacağız? Hemen şu kırmızılığı keselim. Bir can çıksın. Çentikli kayayı göremiyorum. Demek ki yok. Olsa görürdük. Bunu açacağım çünkü içinden anahtar... Hmm. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Hayat her zaman bize istediğimizi vermez. Maalesef. Öyle. Ya bunları hiç sevmiyorum. Böyle öldüreceğim, bir daha sinek çıkartıyor. Ama Azazel adlı karakterle bunları kesmek çok zevkli. Çünkü direkt içinden çıkan sinekleri de adamla beraber kesebiliyor. Gel abi. Hadi abi. Bum. E, güzel. Gayet iyi. Ben kart kullanmayı seven bir oyuncu. Ben iki altın bulacağımıza inanıyorum. O yüzden onu patlatmayacağım. Ne kadar kötü bir oda bu. Ne kadar berbat bir oda. Hadi iki altın. yüzde elli şans. Ah be abi. Bunlardan verecek mecbur. Şuradan sıkarak onu da kestim. Çok havalı bir hareket. Aynısını burada yapalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, hayat nasıl gidiyor? Benim hayatım fena gitmiyor. Finallere iki gün kaldı. Pek çalışmadım. Pek çalışmadım dediğim gibi, yalan olmasın. Ne kadar çok altınımız var. Money equals power gelse yahşi olabilir. Yürümeye üşendim. O yüzden bombamı kullandım, çıkıyorum. Hmm, beş altın daha mı? Buraya geri geleceğim. Ya abi ben nasıl yiyorum bunları, nasıl yiyorum? En son böyle bir şey ortaokulda yemiştim. Bir kız seni seviyorum demişti. O zaman yemiştim en son böyle bir şey. Kızlara inanmayın.
Hocam iyi güzeldi, bu boss odası nerede? Bir şeytan odasına girmeyek mi yani? Bizim hakkımız yok mu? The Empress ne yapıyordu? İyi, boss'u bununla keseceğiz. Öyle abi. Bu kırmızıdan hasar yemeyelim. Çok can var. Umarım bir sacrifice room buluruz diyeceğim. Bulamamışız zaten. Neyin umudu bu? Neyin umudu derler adama. Gerek yoktu basmaya ama hadi basalım. Evet, bizden mi eksiliyor? Evet, bizden eksiliyor. Ama çok da önemli bir eksiklik değil yani. Çok tatlı olduk bu arada. Karakterimiz çok tatlı şu an bakın. Yani benim tatlılık algım böyle, ben böyle şeytani şeyleri seviyorum. Ya hadi ya, hadi ya. Ah, hız menzil gözyaşı. Rastgele hap verir. Şimdi bir dakika. Buraya geri geleceğiz. Oho, iki kapı itemi. Harika bir başlangıç. Diğerini almayacağım. Almayacaktım ama almış bulundum. Şimdi arkadaşlar hemen neden o iteme sevindiğimi göstereceğim. Bunu alacağım bu arada. Bence daha iyi. Daha önemli şu an benim için. Şunu da alalım. Şimdi marketten biz o itemi aldığımızda hapları karta çevirecek. Biz de o hap itemini alırsak. Biz o itemi almışız bile arkadaşlar, söylesenize. Ben yirmi gold'u görünce dedim herhalde almadık. Ama almışız. Şimdi öyle bir itemimiz olduğu için o itemi alınca bize otomatik e, hap yerine tarot kartları verecek diye tahmin ediyorum. Evet, öyle yapacak. <laughs> Bunu vermesi de olurdu. Ama olsundu diyelim. Devam edelim. Süper gizli oda falan aramaya gerek yok abi. Yani ne verebilir en fazla? Hadi abi. Bir kapı itemi daha istiyoruz ve ölmemek istiyoruz. Ölmemek de önemli tabii. Ölürken yani öldükten sonra kapı iteminin bir anlamı yok. Değil mi? Bence öyle yani. Sizcesini bilemem. Bence bence ise sizce de sizcedir. Bu kelime oyunları da yapıyoruz. Böyle bir kanal burası. Burası böyle bir kanal. Dunduru. Dunduru. Ye oğlum. Ye oğlum.
Ho ho ho. Oho. Sıkıntıdayız. Bize can lazım. Herkese can lazım zaten bu hayatta da. Bu hapa eşyası neye göre veriyordu? Neyse. Şunu alalım. The Fool. Olmasa da olur. Aa, bu çok iyi olur. Çünkü zaten Gafi'ye dönüşmeyi planlıyoruz. Değil mi? Ya öyle. Değil mi? Değil öyle. Bu sadece bombayı rolluyor değil mi şimdi? Öyledir herhalde. İtem odasından güzel bir şey bekliyorum artık. Şuraya patlatır mısınız? Yoksa polis mi çağırayım? Hadi. Orada değilmiş. Ha, burayı da bir patlatalım. Hadi sağ olun. Patlattım orayı acaba? Bence patlatmıştır. Aa, anahtarımız yok ki. Nasıl açacağız burayı? Nasıl açacağız burayı? Ama ben anahtar bulabileceğime canı gönülden inanıyorum. İyi. Şampiyon düşmandan hasar yemedik. Oho. Rezil olduk oğlum. Karını siktim oğlum. Bu yaz Bodrum. Nasıl da o şarkıyı? Bilenler bilir. Bilmeyenler bilmez. Tabi. Tabi öyle. Hadi hadi. Bunlar şampiyon düşmanlar. Bunlardan hasar yemek bizi çok sıkıntıya düşürür. Nitekim düşürdü. Oh, hadi oğlum. Ölün oğlum. Hadi. Sıkıştık. Step bro, I'm stuck. Böyle iğrenç şakalar yapmayalım. İnsanlar rahatsız olabilir. Vallahi şimdi basacağım kartı göreceksiniz. Bir anahtar. Bob's Room'a şimdi girmeyeceğim. Yapmam gereken şeyler var önce. Örneğin item odasına girmek. Sonralıkla gizli odayı bulmak. Gizli oda muhtemelen buranın solunda. Tam, tam şurada. Aynen. Verelim iki tane, bir şey kaybetmeyiz. Hatta kazanırız. Bir, iki. Günaydın.
Günaydın.
Video çekiyorum. YouTube'a selam söyle.
Memelerine mi?
Hayır. E, görüntü yok ki.
He, okey. <laughs>
Bir kişi izliyor zaten beni.
Selam.
Merhabalar.
Girişini yapıyor musun?
Giriş mi? Yaptım. Videoma hoş geldiniz dedim, sayılır mı?
Sayılmaz.
Girişim ne ki benim?
Burak oyunda gibi yapman gerekiyor.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sıradaki video öyle o zaman. Ha, yediğimiz hasarlara bakın arkadaşlar. Bu böyle olmaz, bu böyle olmaz. Değil mi Barış?
Recep. Recep. Çok izlenmen gerekiyor. <laughs>
<laughs> Bence de. Ufaktan bir dikkatimiz dağıldı. Devam ediyoruz. Hasar yersek çok kötü olacak. Hasar yememeliyiz. O yüzden. Bunlar kolay rakipler. Bunlardan hasar yemem. Bunlardan hasar yiyip iyi bir run'ı satacak halimiz yok. Ama bunlardan, bunlardan da yok. Bunlar da kolay rakipler. Hadi. Hadi. Yormayın beni. Abi çok iyi veriyorsun da. <laughs> Çok iyi veriyorsun da sor bakalım. Var mı bende onları alabilecek bir anahtar? Markette anahtar değil, bomba var. Param da yok zaten. O item odasına gireceğim arkadaşlar. Can da alacağım. Can da lazım. Yani can lazım ama alabileceğim can lazım. Elbette ki. Gizli oda nerede ya? Eyvah. Örümcekleri sevmiyorum. Gerçek hayatta da oyunda da. E, gerçek hayatta bir sorunum yok aslında, oyunda sevmiyorum. Gel buraya. Gel. Sen de gel. Anahtar lazım. Orada değil. Burada değil. <laughs> Elinize vereyim o zaman. Ne diyor? Ne diyor? Ne de, ne değitiyorlar? Ne diyorlar? Biz zaten gizli odayı bulmuşuz ki oğlum. Biz ne kadar salak insanız ya. Neyse. Neyse. Üf, anahtar yok ki. Anahtarımız yok. Bak bunu da açmanın bir yolu yok. Öyle gözüküyor ki. Şunları bir değiştireceğim. Şunu aldık. Ee, şunu alalım. Şunu elimize alalım. Boss'ta kullanırız. Boss buradaymış. Hadi. Kolay bir boss ver. Eyvah. Bana gelmeyin. Harika ya. Mükemmel bu. Ee, bak bu çok daha iyi bir item. Ama benim cana ihtiyacım var.
Ama harika item aldık. Çünkü saldırı en iyi savunmadır. Bunu Beyblade'deki abi söylüyordu. Ya da Bakugan'daki, hatırlamıyorum. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar.